Tabii ki bu büyük sıfırlanma sürecinde savaşlara ihtiyaçları var. E, ulus devletleri yok etmeleri gerekiyor. Tek dünya devletine bağlamaları gerekiyor herkesi. O Biden'ın kafayı yemiş bir şekilde etrafı selamlayıp boşluğa el uzatması hareketini hatırladınız mı? İşte tek dünya devleti onlar için yani o halde komedi bir yer benim, ben öyle görüyorum.
Hı
Peki ne yaptılar? Kendi başkanlarını alaşağı ettiler. Kimdi o? Trump. Ne demişti? Özgürlük istiyorsanız uluslarınıza sıkı sıkıya bağlanın. Gelecek küreselcilerin değil ulus devletlerindir demişti. Ben bu adamlar niye Türkiye'yi seviyor ve neye güveniyorlar? Bir tane belge göstereceğim size. altı sayfalık.
hı.
Çıkardım bunu. Demokrat Parti zamanında bin dokuz yüz elli dokuz elli sekizde imzalanan altı sayfalık bir belgede Türkiye'de böyle garabet bir kanun var hala yürürlükte olan. O kanunda ne diyor biliyor musunuz? Elon Musk'ın şeyiyle birebir örtüşen, Türkiye'ye bir iç savaş ya da bir e, Türkiye'de bir olay olduğunda Amerika'nın direkt olarak Türkiye'ye yetkisi bulunuyor. Şu anda yayında mı madde? Yürürlükte böyle bir yasa var. Yani Türkiye'de olası bir iç savaş olduğunda Amerika'nın Türkiye'ye, Türkiye'de imzalanan bir yetkiyle ve belgeyle kendi silahlı kuvvetleri de dahil müdahale edebilmesinin belgesi var. Biliyor muydunuz siz bunu?
Hayır.
Millennium Challenge planı neydi? iki bin yılın bin yıllık meydan okuması. Elon Musk'ın doksan altı saat vurgusu bin dört yüz elli üç ve orada doksan altı saat vurgusu var o haberin başlığında aynı zamanda. Tabii Yunanistan'ın bir gazetesi de bununla ilgili bir, bir duyuru yapmıştı. Amerika Türkiye'yi doksan altı saatte işgal edecek diye. O doksan altı saat vurgusu iki bin iki yılındaki Millennium Challenge tatbikatında ortaya atıldı.
Hı hı.
Ee, o bin yıllık meydan okuma dedikleri şey Türkiye'ye tehditti. Peki daha sonra ne oldu? Türkiye'nin e, Rusya ile ilişkilerinin en iyi olduğu zamanlarda e, iki bin on yedide yine bir e, tatbikat daha yapıldı. O tatbikatta Türkiye NATO'da düşman devlet olarak gösterildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da isminin geçtiği bir tehdit vardı ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün resminin de gösterildiği iki bin on yedide bir garabet bir şeydir o, öyle diyeyim ona, e, tatbikat vardır. O tatbikatta Türkiye düşman devlet olarak gösteriliyor. Tabii Türkiye bunu Cumhurbaşkanlığı sitesinde var. Onun, onların özür dilediği sonradan sehven yapıldığını söylediler. Halbuki yalan söylediler. Tam olarak Türkiye'nin herhangi bir iyi bir şey yapmayla alakalı attığı adımlarda anında Türkiye'yi bu şekilde her seferinde bir şekilde belli bahanelerle, tatbikatlarla kendilerince tehdit etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla yani bunu sadece Elon Musk'ın attığı tweet'i öyle basit bir şey görmemek lazım. Oradaki e, birçok detayı istediğiniz şekilde yorumlayabilirim size. Orada Bizans askeri kapıyı açık unuttum mu diyor, değil mi?
Hı hı.
Aslında İstanbul Arkeolojik Okulu'nda hani her an bir tehlike var, kapı bile açık mı? Yani bir korku değil mi? Korku iklimi yayılıyor. E peki Batı'da ne oldu zamanında?
Benim bahsettiğim o bin dört yüz elli üç fethedilme sırasında e, e, Ulubatlı Hasan'ın kolundaki okları söyleyen yazar vardı ya, Francis. O zaman da edebiyat eserlerine e, yayılan bir e, bilgi vardı.
Hı hı.
Diyorlardı ki Türkler canım İstanbul'u fethedemez. Orada bir açık kapı var. O açık kapı açık kaldı. Açık unutuldu. Türkler o kapıdan girdi.
Oradan.
E, dolayısıyla Türkler o sayede fethetti Doğu Roma İmparatorluğu'nu.
Bu nasıl büyük bir hazımsızlıktır yani, bu nasıl büyük bir nefrettir, yüzyıllardır süregelen ve bitmeyen ve hala bunun üzerine planlar
Tabii. Bitmeyen ve şu an devam eden, şu anda onun intikamını almaya çalışıyorlar.
Evet. Ne planları var peki? Yani bu bizi ya da ulus devletleri bitirmek için ne planlarıdır bu? Neler olacak daha başımıza neler gelecek?
Yani
Öyle bir konu anlatıyorsunuz ki vallahi tüylerimiz diken diken oluyor yani.
bütün dünyanın, ya şöyle söyleyeyim, Mahfuz kitabında yer alan sekiz kehanetlik sekiz madde var ya, Dünya Ekonomik Forumu'nun sitesinde dünyanın iki bin otuzda nasıl bir yer olacağını anlatan sekiz madde var.
Korkutuyor. Hı hı. Evet.
Bunu ben yazmadım. Şu anda o takvimin içerisindeyiz. Büyük sıfırlanma takvimi. iki bin otuzda dünya nasıl bir yer olacak? Bir, birinci, birinci madde, korku salıyorum ya, korkunun ağababasını salayım, herkes bir titresin kendine gelsin.
Gidiyoruz yani. Evet.
Birinci madde, hiçbir şeye sahip olmayacaksın ve çok mutlu olacaksın. Birinci madde, mülkiyetsizleştirme. Dolayısıyla e, bu adamların ne yapmaya çalıştıklarını, hangi yasalara güvendiklerini tek tek ortaya koyalım. Her türlü koyalım. Bunların psikolojik sonuçlarını Mahfuz kitabında uzun uzun açtık. Ne demiştik biz az önce? Hangi maddeden bahsetmiştik? Birinci madde değil mi? Dünya nasıl bir yer olacak iki bin otuzda? Birinci madde, hiçbir şeye sahip olmayacaksın ama çok mutlu olacaksın. Ne çıkmıştı hemen ardından Türkiye'de belli bir duyuru, çalışma başlatmıştı hükümet. Ne diyordu? Bundan sonra inşaat şirketleri sadece kiralamaya hizmet edecek diyordu. Sadece kiralamaya hizmet edecek. Yani mülkiyetsizlik, efendim,
Satış olmayacak. Satış olmayacak yani.
satış olmayacak. Mülkiyetler kaldırılıyor. Ama biz deyince komplo, yasayla ve fiyatlar kaç kat arttı fiyatlar geçen seneden biliyor musun? Dört kat arttı. Malzeme fiyatları sekiz kat arttı. Ve bu sekiz yıl içerisinde imkansız hale gelecek. Şu anda bu takvim böyle giderse birkaç yıl içerisinde İstanbul'dan maaşı ve gücü kiralara yetmeyen milyonlarca Türk Anadolu'ya doğru göç etmek zorunda kalacak. Belki de memleketlerine doğru kaldıysa ve varsa. Buraya kimler gelecek? Göç yolları açık. Çimliklerimiz ve çiftlerimiz hepsi ona karşılamaya hazır. Yabancı insanlar gelip buralara yerleşecekler. Öyle mi? Yani
Yani İstanbul'u bu şekilde mi ele geçirmeyi planlıyorlar?
Türksüzleştirmenin en önemli ayaklarından bir tanesi bu. Şu anki tablo böyle giderse bütün sözleşmeler bir yıl iki yıl içerisinde yenilendiğinde ve sıfırlandığında kendi gelirleriyle ödeyemeyecekleri bir kiracı ve ev sahibi savaşları başlayacak. Başladı bile çoktan.
Başladı bile. Başladı bile.
Çoktan bu daha hiçbir şey değil. Yani yani bir milyar insanın göç ettiği bir dünyada dünyanın sekizde biri Türkiye'nin on üç katı bir nüfus ne demek biliyor musunuz siz? Kavimler göçü demek. Bunu hiçbir tufan, hiçbir Nuh'un gemisi böyle bir sayıyı kaldırmaz.
Bu adamlar, esas soru şu. Bunları nasıl karşılayacağız değil, hangi devletlere gidecekleri değil. Hangi şeytanlar bunları yerlerinden edecek? Bu insanların evlerini yıkacak. Bu tsunamileri, ben toplum bilimciyim. Toplum bilimi kitapları, aynı zamanda toplum bilimci. Birçok şey olmak zorunda kaldım hayatımda kendim mücadelemi verirken ama bir tanesiydi o. Ezbere bildiğim çok önemli bir şey var. Toplum bilimi kitapları öyle demiyor. İklime bağlı otuz yıl içerisinde, pardon yirmi sekiz yıl içerisinde iki bin elliye kadar iki yüz milyon insan göç edecek diyor. Bu adamlar yedi yılda bu sayının bir milyar olduğunu söylüyor. Bu, bu aradaki farkı kim tetikleyecek? Bu depremleri, iklimleri kim bozacak? İklim ve savaş silahlarını elinde tutanlar onlar.
O zaman bu Türkiye'yi de aşan bir durum. Yani bu dünya çapında bir plan.
Elbette Türkiye yaşam büyüdür. Bu yüzden bu bir beka sorunu. Bu yüzden Türk halkı olarak harekete geçmeliyiz.
Evet.
Türk halkı olarak ayağa kalkmalıyız. Türk halkı olarak etrafımızı saran şeytanlar bizim yasayla bile içeri girebilecek yetkide ya. Sokağa dökülüp hakkımızı sokaklarda mülteci döverek aramamalıyız.
Hı hı.
Olay çıkartarak aramamalıyız. Sadece attıkları yalanlara inanıp inanmayıp birbirlerimizi yemesek bile bir şey yapamayacaklar. Kurban bayramları gidecek, mübarek bayramlar gidecek. Türkiye'de koca bir şekilde dinsizlik başladı. Farkında mısınız? Her şey çok dindar ve muhafazakar gibi görünürken Türkiye'de din, din ile yok ediliyor.
Evet.
Yani ne oluyor? yüzde doksan dokuz Müslümanlık oranı yüzde seksen dokuzların altına indi. Deistlik, ateistlik kol geziyor. Ve devlet eliyle desteklenen cinsiyetsizlik ameliyatları var. Cerrahpaşa'da iki bin yedi yüz erkek, dört bin tane kız bekliyor. dört bin kız erkek olacak, ne bulup ne takacaklarsa, dört bin tane de erkek ne kestireceklerse gitmişler orada bekliyorlar. Bu çocuklarımızın ruh sağlığından kim sorumlu? Bu
Evet, bunu ben de duydum geçen gün. Gerçekten tüyler ürpertici bir sayı bu verdiğiniz sayılar. Nereye gidiyor bu gençlik?
ve nasıl oluyor da devlet buna destek veriyor?
Gerçekten.
Buna S G K destek veriyor buna.
O da inanılmaz bir şey zaten.
Ben onu diyorum işte içeride ben şimdi size bir soru soracağım.
Yani akıl tutulması resmen.
Yani bu, bu soruyu anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yani sabah programlarından tutun da aklınıza gelebilecek ne kadar rezil uygulama var. Bunlar TikTok'ta bunların bir tanesi. Bu gençlerin üzerine kusmada bilinçli olarak kullanılıyor, önü açılıyor. Halka her şey böyle çok dindar, muhafazakar, güzel, milliyetçi gibi gösterilirken bütün muhalefet partileri aşağılık bir şekilde tencere önünde kişilerin açlığını kullanarak oy toplamaya hala çalışıyor ya. Ben de diyorum ki bir komplo uydurarak bütün muhalefet partileri de diğerleri de tasarlanmış aynı şeye hizmet ediyor. Hepsi Paris İklim Anlaşması'ndan tutun da bütün küresel şeytanların uyguladığı bu takvimlere yol veriyor. Hepsi bu konuda beraber ortak fikirdeler. Nasıl olabiliyor bu? O yüzden biz kurtarıcı bekleyerek, Mehdi bekleyerek neyi kurtaracağız? F B I'nin Mehdi masası var. Mehdi masası. Koşun orada sizin için uydurdukları Mehdi'lerden bir tane seçin kendinize. Rabbinize güvenmeyi gerçekten beceremediniz. Ondan sonra kurtarıcılarınız niye böyle oldu? Bunları görmüyor musun? Sen görmüyor musun?
Benim askerime, Mehmetçiğime bu aşıları bilmem neleri zorla vurdurdular. Görmüyor musun? Hangi beka sorunundan bahsediyorsun bana? Bu adamların ürettiği şifalar, çipler mi benim Mehmetçiğime, askerime, polisime takıldığında bizi kurtaracak? Ben bir tane polis kardeşim vardı. Geçen gün yanına gittiğimde şöyle bir cümle söyledi. Allah ondan razı olsun. Ee, emir kulu olduğunu, mecbur olduğunu biliyorum ama dedi ki ben sana hakkımı helal ediyorum dedi bana. Ya dedim sana kurban olurum ben ya. Senin için, vatan için Mehmetçik, sen bizim için bir simgesin. Şahsın hiç önemli değil. Sen bu ülkenin üniformasını taşıyorsun. Sana bizim canımız feda. Bu vatana, bu devlete canımız feda. Ama dev,
Ne için söylüyorum size?
yani e, ben kendime e, devletimin verdiği resmi bir silahı alırken emniyete gidiyorsun. Diyorsun ki benim silahımın ruhsatı bu. Bunu bana ver diyorsun. Orada bir polis yakar. Bu da seni tanıyor. Beni de tanıyor bu yayınlardan dolayı.
Hı hı.
Ee, işte böyle bir konuşma geçti aramızda. Ben sana hakkımı helal ediyorum dedi ama biz de aynı vatanın evlatlarıyız dedi. Başka hiçbir şey konuşmadık. Ee, dedim ki bunu senden duydum ya ben. Çok mutlu oldum. Çünkü benim parkta güneşlenen anneme maaşının üstünde bir cezayı reva gören küresel sistemin maalesef kullandığı yine bu kardeşlerimizin bazılarıydı. Onlar istemeye istemeye mecbur olduğu için elindeki bir şeylere uyarak bir küresel sisteme bağlanıyoruz ya güya iyiliksever. Ya benim annemi öyle mi kurtardın? Ben bir psikoloji merkeziyim. İnsanları birbirinden kopardığında sosyal desteği elinden alıp herkesi ruh hastası yapabileceğini en iyi biz biliriz. Biz söyleriz bunları.
Bilmiyorum, inanın o kadar keyifle ve ilgiyle dinliyorum ki sizin şu an bizimle beraber olan dinleyicilerimiz de öyle ama
Vallahi şöyle söyleyeyim size Tuğba Hanım. Yani olayı neresinden elimde alsam kalbim acıyor.
lütfen.
Olayı neresinden elime alsam kalbim acıyor. Ama benim bildiğim bir şey var.
Evet, çok. Evet.
Bu küresel şeytanların planlarını başlarına geçireceğiz. Niye kendimi de dahil ediyorum buna biliyor musunuz? Ben kendimi, kendi safımı bellerken insanlara sadece bireysel ruh sağlığı hizmeti verir, vererek değil, aynı zamanda onların annelerini, kızlarını, çocuklarını, kendi annelerimizi, kendi vatanımızı, kendi çiftçimizi, polisimizi, devletimizi, hepsini arkamıza alarak yönümüzü onlara dönüyoruz. Dolayısıyla benim tarafım bu taraf ya hani, benim bir tarafım olacaksa illa vatanım ya hani, bayrağım ya, o atalarıma layık olma çabası ya, kötü veya iyi, beğenirsin ya da beğenmezsin, elimden bu geliyor ya, bu kadarını yapabiliyorum ya.
Evet. Hı hı.
Rabbime de diyorum ki Allah'ım benim o çobanın e, kuzusunu kesip sana pilav ikram etmesi gibi elimden bu kadarı geliyor. Senin elinden ne kadar geliyor? Ben, benim de bir canım var. Ben de korkarım değil mi bir şeylerden? Yani Ofluyuz diye, Karadeniz diye korkusuz mu doğduk?
Tabii ki.
Neyle karşı karşıya olacağımı bilmiyorum. Ben Karadeniz'de bir seminere gittim. Orada çok değerli kardeşlerimin yanında kapıda böyle polis üniformalı bazı kişiler gördüm. Böyle kasklar masklar, özel harekatçı. Dedim ki eyvah. Herhalde bir yerde sert bir kuyruğa bastı birinin. Bizi almaya geldiler dedim. Meğersem akşam yemek yiyelim, sizi çok seviyoruz diye gelmişler. Gittik iftar beraber yaptık sonradan onlarla da bir yere geldik. Ya bu kadar birbirimizi seven, sahip çıkan bir yapıya sahibiz. Bunları önümüze kim koyuyor? Bunları önümüze kim koyuyor? Bana onu söyleyin.
Neredeyse her şeyi unutturdular bize. Yani bütün o...
Biz hiçbir şey unutmadık. Biz onlara her şeyi unutturacağız. O Biden gibi havayı selamlayacaklar onlar. Deli olacaklar, deli.
Peki bir de e, kıtlık diye bir korkutma var ortalıkta. E, kıtlıkla efendim
Hiç blöf yapmıyorlar. Hiç blöf yapmıyorlar.
yapmıyorlar. Yani kıtlık mı geliyor? Kıtlık projesi de kıtlık projesi de bu bütün oyunların bir parçası mı yani?
Kıtlık geliyor. Zaten zaten Mahfuz kitabının arkasında bir madde demiştim ya, bunca yangınlar, hastalıklar, iflaslar ve açlık seni neye hazırlamak için? E tabii ki seni korkutacaklar. Yani buğday yemezsen yulaf yersin, yulaf yemezsen bisküvi yersin. Asla Allah rızka kefil. Rabbini tanısaydın eğer o ayette onu bilirdin. Bu adamlar insanı sadece korkutuyorlar. Evet, büyük bir kıtlık, un bulamayız, ekmek bulamayız ama Rabbimiz arkamızda ya, biz bunu biliyoruz. Bunu yapacaklar, ellerinden geleni yapıyorlar. Dünyada iki milyon küsür yeri aynı anda ateşe verdiler. Bunların e, Sri Lanka'da ile özellikle elli tane halk sokağa döküldü. Kendi milletvekillerinin elli tanesinin evlerini yaktı. Yerle bir etti. Hükümet ne hale geldi? Şu anda tam hatırlamıyorum. Belgeler önümde hepsini ayrı ayrı çıkarabilirim. Baktığınız zaman bunu yapmayacaklar mı? Kansas'ta binlerce ineği öldürmediler mi? Yapay et çıkaracaklar diye. Yapay etin sahipleri, ortakları kim? Burada yazıyor. O sekiz kehanetin içerisinde yapay etin firmalarının sahibinin bir tanesi Klaus Schwab, Dünya Ekonomik Forumu Başkanı. Diğer ortağı kim? Bill Gates. Diğer ortağı kim? Google. Peki firmaların adı ne? İmkansız yiyecekler. Impossible Food.